Evet arkadaşlar merhaba. Bugün neredeyiz? Gel böyle biraz bize doğru. Ankara'dayız. Büyük ustadımızın yanındayız. Başkanımız.
Hoş geldin. Ayağına sağlık.
Gerçekten sağ olsun.
Değerli dostum Allah razı olsun.
Dünden beri ben Ankara'dayım. Onun misafiri oldum. Kendi otelinde misafiri oldum. Bugün de bizi yine şoka uğrattı. O kadar güzel bir yer görmedim.
Derneğimiz.
Dedim ki Necdet abi çekeceğiz. Necdet abiyi tanıyalım. Gerçi hepiniz çoğunuz tanıyorsunuz. Yine tanıyalım abi seni.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Mehmet Hoca kardeşimiz İzmir'den geldi. Evet, 2 gündür beraberiz. Benim için çok değerli, çok kıymetli.
Allah razı olsun.
Onur verdi. Yani böyle büyük üstadların bizi ziyaret etmesi yerimizde olsun, kuşlarımız kümesimizde olsun ya da derneğimizde olsun. Kendisine ayrıca teşekkür ediyorum. Evet, büyük belediye başkanımız Büyük Türkiye Prestij Kupası'na ve Ankara'mıza böyle gerçekten çok değerli bir Kuşevi Parkı bize dernek sağladı, dernek verdi. Kendisine de Mansur Başkanımıza teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Mansur Başkan'a da selam olsun burada.
Mansur Başkan'a teşekkür.
Şöyle gel, şu araba geçsin.
Abi şöyle geçelim ya. Yaşlı mısın?
Bir şey olmaz. Şöyle bir şey daha şeye değineyim.
İhtiyar, ihtiyar. Park yeri öbür taraf. Park yeri öbür taraf.
Ben oraya koyacağım.
Kurban olurum, kurban olurum. Tamam, tamam. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Kuşlarımız geldi, misafirlerimiz geldi. Burada da bir şey bir yere de değinmek istiyorum. Dün bizi misafir eden Erkan abimiz ve arkadaşları da sağ olsun. Onlar da Arap Tuncay abimiz.
Arap Tuncay abimiz de. De. Ondan
Şimdi de birazdan yanına geçiyoruz.
Şenol Kaya kardeşimizin yanına geçeceğiz.
Şenol Kaya'nın yanına.
Çocuklarla konuştuktan sonra ben de büyük bir ihtimal gelirim.
Tamam, buyurun şöyle bir tesisimizi gezdirelim.
Gezelim.
Şöyle tesisimiz şu anda bitme aşamasında.
Sen anlat abi.
Tesisimiz şu anda bitme aşamasında. Yani bu bir süreç oluyor. İmzalar, bilmem onaylar ya da işte görüşmeler kolay yürümüyor. Yani bunu Büyükşehir Belediyesi bize tahsis ettiği için, yani kendi imkanlarımızda değil, belediyemizin tahsis ettiği için biraz ağır yürüyor. O da prosedürler gereği. Ama en kısa zamanda gerçekten Ankara'mıza, Türkiye'mize, camiamıza yakışır bir dernek tesis kurduk.
Gerçekten de çok Şöyle anlat abi sen.
Şimdi görüyorsunuz işte ölçülerimiz neyimize alındı. Kapanma şekilleri devam ediyor. Ramazan'da Allah izin verirse kapalı alanlarımızı faaliyete geçireceğiz. Yani şu anda bütün ölçülerimiz alındı, imkanlar alındı. Elimizden geldiği kadar da hızlı bir şekilde, ivedi bir şekilde mağdur etmemek için elimizden gelen en hızlı bir şekilde, ivedi bir şekilde yapacağız.
Camiamıza hayırlı uğurlu olsun. Şöyle tesisimize geçelim.
Şöyle burası ne olarak geçiyor?
Başkanım, burayı bir tanıtır mısınız önce?
Abi şimdi şöyle söyleyeyim. Burası dernek binası. Normalde burası dernek binası. İnsanlarımızın gelip rahatça, hatta aileleriyle aileleriyle gelip rahatça oturup keyif yapabileceği.
Evet.
Ondan sonra dama oynayacağı, satranç oynayacağı, pişti oynayacağı ya da okey oynayacağı. Yani şey çerçevesinde, yani kumar mumar onların da değil. Ondan sonra ailece gelip rahat edecek.
Ailece. Yani burada şöyle bir şey yaptık. Yaptınız daha doğrusu. Yani aileler hocaları burada kuş uçururken
Tabii tabii tabii. Gönül. Tabii tabii. Ayrıca arka tarafa çocuk parkı da yapacağız.
çok güzel.
Çocuk parkı da yapacağız. Çocuklar arka tarafta rahatça eğlenebilsin. İnsanlar çocuklarıyla gelsin.
Şimdi ben çok merak ediyorum.
Hafta sonunu şimdi normalde camiamızın hafta sonları var.
Merak. Evet. Evet. Cumartesi pazar.
Hafta sonları, cumartesi pazarı evde diyorlar ki hanımları ya ondan sonra bir gün evde kalıyorsun başımızda, bir gün evde kalıyorsun, onda kümeslerde ve başka yerde geçiriyorsun. O zaman ne oluyor? Bu iş bizde düşüyor. Biz de onu düşünerek dedik ki tesisimizi ona göre hazırlayalım. Arka tarafta park alanları, çocuk parkı, eşlerimizin, çocuklarımızın, ablalar ve yengelerimizin, annelerimizin gelip burada çayını, kahvesini, tostunu, yemeğini yiyebileceği güzel bir tesis düşünüyoruz.
Evet.
Burası dernek binamız. İnsanlar oturup duracağı, rahat edeceği lavabolarımız, mescidimiz de var.
Gösterelim.
Ondan sonra ve ofisimiz böyle.
Evet.
Şurada da konferans salonu yapacağız.
Burayı.
İleride de evet 110-120 kilo metrelik konferans salonu yapacağız. O da işte toplantılar, toplantılar falan gösterdi mi karşı güzel?
Abi şöyle girelim mi? Şu an kuşumuz uçuyor.
Gösterdim abi.
Gösterdi.
Şey yaptım.
Şöyle geçelim.
Hadi gel geçelim.
Şu anda içeride de misafirlerimiz var.
Ben şöyle alayım.
Biz yürüyelim. Ha.
Necdet abi de töreni burada yapacak.
Onları konuşacağız şimdi.
Ha, 20 Nisan gibi düşünüyor. Onu
20 Nisan gibi evet. Şimdi
Şimdi Necdet abi burada arkadaşları da bir tanıyalım, böyle bir tanıştır. Sen tanıyorsun hepsini.
burada şuraya da çekebilirsin.
Burayı da çekebilirsin.
Şimdi daha tesisimiz tam oturmadığı için böyle çadır şeklinde böyle parça parça var mı? Biraz önce gördüğünüz gibi lokalimiz yapıldıktan sonra her şeyi oraya alacağız. Veterineri olacak, işte konferans salonları olacak, İnsanların oturabileceği, rahat edebileceği çay kahve salonumuz olacak. Onu yemek yiyebileceği salonumuz olacak. Bunlar ilerleyen zamanlarda yavaş yavaş, bir anda olmuyor. İşte dediğim gibi belediyemiz, buradan Mansur Başkan'a tekrar üstüne basa basa teşekkür ediyorum. Üstüne şey olduğu için, yani prosedür yavaş yavaş ilerlediği için böyle biraz yavaş yavaş gidiyoruz ama her şey çok güzel olacak. Ayrıca bugün de çok güzel bir tören. Adil Kayabaşı ve Metin kardeşimizin kupa töreni vardı. Oradan geldik. Allah izin verirse önümüzdeki 23'ünde de Samet Yıldırım'ın törenden sonra biz de planımız Veli Kaya ortağım başkanımızla beraber planımız
Aldım. Başkanım şöyle alsın.
Buradaki misafirleri de tanıyalım.
Tabii planımız iklim şartları, yani hava şartları eğer uygun olursa herhalde 20'si, 16'sı ya da 20'si Nisan'ın ortasında açık havada burada hem tesisimizin açılışını, ayrıca Büyük Türkiye Prestij Kupamızın da törenini burada yapmayı düşünüyoruz. Tüm gönül dostlarım, tüm camiayı da bekliyoruz Allah izin verirse. Törenimize de ve açılışımızda Mansur Başkanımız gelecek. Birincinin kupasında Mansur Başkan verecek Allah izin verirse. Camiamız, arkadaşlarımıza, komşularımız işte dernekte şöyle sorabilirsin, tanıtabilirler. Memnunlar mı, nedir, ne değildir. Tabii şu anda belki memnun olmayabilirler ama ilerleyen zamanlarda çok rahat edeceklerine ben sözünü veriyorum.
Çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş. Başkan'a da teşekkür ederiz.
Ya emeklerine sağlık. Evet abi, çok güzel olmuş.
Allah razı olsun. Ya bu camiaya zaten herkes kupa yapabilir.
Başkanımıza da teşekkür ederiz.
Herkes tören yapabilir.
Sizlere de teşekkür ederiz.
Biz Sakarya'dan geliyoruz.
Herkes bir şeyler yapabilir.
Ama çok beğendik. Çok
Camiaya ne kattığı önemli.
Çok güzel olmuş.
Camiaya ne kattığı önemli. Biz de elimizden geldiği kadar bunu yapmaya çalışıyoruz. Mücadelesini veriyoruz. Yozgat'tan kardeşlerimiz geldi. Sakarya'dan kardeşlerimiz geldi. Kocaeli'den kardeşlerimiz, İzmir'den. Allah gelenlerimizi eksik etmesin. Ayaklarına sağlık. Mehmet Hoca kardeşimiz zaten İzmir'den geldi.
Allah razı olsun abi.
Ondan.
Şöyle abi bir gösterir misin?
Gösterelim, parkı gezelim.
Sen de.
Gösterelim abi.
Ya burası nasıl işliyor ona bakalım. Kimin kuşu var burada?
52'yi gösterelim gel.
Hangisi oynamıyor?
Evet, boş bir kafesimizi gösterelim.
Boş bir kafesi gösterelim.
Boş.
52 nerede? 52 nere?
Tam karşısı abi.
Bir sürü isteyen var yok diyoruz. 52 niye boş duruyor ya? Kümesimiz böyle. Yukarıda kapaklı koyacağımız yerler var ama işte herkes biraz daha titiz, biraz daha temiz olursa çok çok güzel olacak. Kümeslerimiz böyle. Havalandırması çok güzel. Geniş. İçerisi 3,5. 3,5'a 3,5. Bura alan boş alan 3,5'a 3,5. Yani tam bir ideal damızlık kümesler arkadaşlar. Gerçekten harika bir şey. Her şeyi ince düşünüp üstü kapalı. Her şeyi ince düşünerek yaptık. Yani elimizden geldiği kadar camiamıza.
Evet, buraya devam edelim istiyorsan.
Başkanım kaç kafes var burada?
Burada 70 tane kümes var. Değil mi? 70.
Şöyle burayı da çekelim, kuşları da çekelim.
Çekelim.
70 tane kümesimiz var.
Şimdi buranın mesela sahibi kuşları buraya bırakıyor değil mi abi?
Aynen, aynen.
Evet evet.
Siz bakıyorsunuz ona, yemine suyuna.
Kendi de bakıyor. İşi oldukları zaman da bize ricada bulunuyor. Biz her şeyini hallediyoruz.
Hallediyorsun.
Her şeyi hallediyoruz.
Evet.
Burada uçum yerimiz var. Şimdi burası normalde herkesin anlayacağı 70 tane kümes var.
Şurası değil mi?
70 tane kişiyi uçurmaya müsaade etsek, duyuluyor değil mi sesim?
Evet, olmaz.
Geliyor başkanım.
70 tane kişiye kuş uçurmaya müsaade etsek, kuşun oyunu çek.
Neyse. Daha küçük yavru. 70 kişinin kuş uçurmaya zaten müsaade etsek bura karman çorba olur. Onun için biz ne yaptık Veli kardeşimle beraber, başkanımla beraber?
Başkanım seni de alalım ya.
Dedik ki
Sen geç abi, ben alıyorum orayı.
Bir hedef yapalım, uçum yeri yapalım, uçum kümesleri yapalım. Ya, dernekteki komşularımızın, değerli hobidaşlarımızın herkes birer tane ya da ikişer tane kuşlarını versin. Tek elden hedefte burada uçurulsun dedik. Yani karman çorman olmadan böyle düşündük Allah'ın izniyle.
Öyle değil.
Diğer dernekler gibi her önüne gelen kuş uçurmasın dedik. Uçum yerini böyle yaptık yani.
Evet abi.
Diğer dernekte de insanlar birbirini kırıyor, üzüyor.
Tabii adamın kuşu bile bitti, bizimki taklacı.
Üzülmesine izin vermiyor. Şimdi arkadaşım kuşu 5 saat uçuyor, öbür dernekçi de işe gideceğim diyor. Kümes kiralıyor, o da kaldırıyor.
Hep sorun oluyor. Onun için biz de
Bu sefer kuşların bir zevki olmuyor yani. Uçan kuşun bir zevki olmuyor.
Evet.
Onun için tam disiplinli. Uçum kümeslerimizi yaptık. Bütün arkadaşlardan da kuşunu sergilemek isteyen arkadaşlardan da birer tane, ikişer tane uçurabiliyoruz yani.
Evet.
Ha şimdi kışın 3-5 kuş uçuyor ama yazın ondan aşağı uçmaz burada.
Aynen öyle. Hepsine de aynı seviyede, aynı değerde, herkes aynı. Kimin kuşu daha iyi oynarsa ona devam edeceğiz abi. Kimse de kusura bakmayacak burada.
Evet.
Onun için böyle camiamıza yakışır, Ankara'mıza yakışır. Çok güzel bir tesis yaptık.
Çok güzel.
Dediğim gibi ilerleyen zamanda çevre düzenlemesini yaptık.
Dış tarafını da gördüm, çok güzel.
Asfaltını attırdık tabii. Dediğimiz gibi arka tarafına çocuk alanı parkı yapılacak. Ondan sonra oturup böyle mangal yapabileceğimiz böyle güzel yerler yapılacak. Biraz önce söylediğim gibi konferans alanları yapılacak. İnsanlar ailesiyle gelip rahatça eğlenip stres atıp gideceği bir yer yaptık arkadaşlar.
Elinize sağlık abi.
Allah razı olsun. Sen de ayağına sağlık.
Gerçekten bu camiaya 2018'de damgayı vurdun abi. Güzel şeyler yapıyorsun.
Allah razı olsun.
Takdir ediyoruz seni. Sen
2018'de piyasaya çıktım evet.
Evet.
Aydın Başkan'la Ya ondan sonra biraz herkes öyle diyor.
Dengeleri mi bozdum diyorsun?
Biraz dengeleri bozduk ama abi bizim camiamız çok değerli bir camia.
Evet.
Ankara'mız değerli, camiamız da değerli.
Ankara
Bütün illerimiz, bütün kuşçu camiamız değerli.
Evet.
Biz örnek olup böyle elimizden geldiği kadar her şeyi yavaş yavaş ileriye götürebilmek için mücadele ettik.
Evet.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş bütün camianın arkasında.
Evet.
Kuşçu camiasını çok sevdiğini söylüyor. Yani herkese de elinden gelen herkese de elinden gelen yardımı da yapıyor.
Biz de onu seviyoruz.
Kuşçu camiasını da el üstünde tutuyor yani.
Ya zaten biz büyük bir camiayız.
Kuşçu camiası demek Türkiye'de 8 milyon
8 milyon insanız yani.
Onun için Nisan'ın
88 milyonda 8 milyon.
8 milyon.
Bunun ailesi hariç.
Ay, tabii tabii ben bir kişiyim mesela 16-17 kişiye.
Sadece kuşçu camiası. Şimdi sen İzmir'desin, biz Ankara'dayız.
Evet.
İzmir'de de kuşçu camiası büyük.
Evet.
İstanbul'da da büyük. Yani Türkiye'nin 81 ilinde kuşçu camiası dediğin insan bütün mahallesindeki insanı tanıyan, bilen kişiler yani.
Tabii.
Aynen. Şimdi
Şimdi başkanım böyle yürüyelim, hem kuşları çekelim hem sohbet edelim.
Tamam.
Evet.
Şimdi
Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi insanlar güvenle kuşlarını buraya bırakıp.
Ayrıca burada 3 tane ANFA'nın güvenliği var. Her yer kamera sistemleriyle, her yer aydınlatmalarıyla.
Evet.
Ayrıca 3 tane güvenlikle.
Şöyle geçelim. Sen geç abi Allah.
3 tane güvenlik bekliyor. Yani şey de üst seviyede. Emniyet üst seviyede.
Emniyet üst seviyede.
He, yani ANFA bekliyor. 3 tane burada arkadaşımız var. Vardiyalı çalışıyor. Her zaman orada da kardeşimiz zaten duruyor.
Burada gördüğünüz gibi kumları, mumları çok temiz.
Abi, kendi alanında her şeyi yapabilirler.
Değil mi?
Kendi alanda her şeyi yapabilirler. Sıkıntı yok. Yani herkesin kuş anlayışı herkese göre değişiyor. Onun için de herkese saygı duyuyoruz ama kendi çerçevesi içerisinde bak mesela duvarda örmüş.
Şöyle gösterelim. Evet.
Ondan sonra yan tarafı görmesin diye.
Tabii kuşlar telde birbirlerine şey yapmasın diye.
Aynen öyle. Böyle. Gökbenekli akkuyruk erkek de güzelmiş.
Şurası açık galiba. Şöyle içeriden açalım mı? Çekelim mi şunları?
Hı.
Biraz. Evet. Evet arkadaşlar. Kuşlar böyle.
İçeriye şöyle gösterebilirsin.
İçleri de böyle. Şu an bakın bazıları var yumurtada galiba. Yavrular var. Yumurtalar var aşağıda. Yem sistemini böyle yapmış. Dediği gibi herkesin kendi...
Tabii tabii. Tam anlayışı kuş besleyiş farklı.
Evet. Şuradan da şöyle hedefi çekeyim size. Necdet abi ben bir şeye takıldım burada. Mesela şurayı yapmaya kalksan, sen bu işleri bilen bir abisin. Burayı sıfırdan dağdan yapmaya kalksan ne kadar para gider buraya?
Abi 15 milyon. En kötü.
15 milyon. Sadece kümesler değil mi?
En kötü. Tabii tabii tabii. Kümesler, teli, meli, kıvır zıvır bu sistemde.
Şimdi sen burayı bitirdikten sonra parkı markı dediğimiz 50'yi bulur bence.
Burası 12 dönüm üzerine. 12 dönüm üzerine. Bulur bulur. Tabii ki abi şimdi. Sadece biz kümesleri dedik 15-20 bin lira kümesler yapılıyor abi.
50 milyonu bulur. Evet.
Diğer taraf dernek binası, şurada burada.
Onları diyorum hepsi.
Asfaltıydı, kumuydu, parkıydı. Yani her şeyi. Sadece asfaltı 100 milyon.
Şuraya 2 dakika.
Asfaltı 100 milyon atladık abi.
Şöyle asfaltı da göstereyim size.
O da şey yani. Hatırla matırla.
Tabii böyle şöyle göstereyim arkadaşlar. Burası da ne olacak abi burası?
Park alanımız neyimiz? Bura park alanımız normalde.
Arka taraf park alanı.
İlerleyen evet ora gördüğünüz ilerideki yerlerde işte parkın bittiği yerlerde çocuk parkı olacak.
Çocuk parkı.
Çocuk parkı olacak. Zaten hep yeşil alan.
Evet.
Çevremiz.
Şöyle geçelim Necdet abi. Şöyle bir daha. Böyle bir tur atalım. Ondan sonra Allah'ın izniyle güzel bir...
Bu arada da Büyük Türkiye Prestij Kupası yazılımlarımız devam ediyor.
Evet abi.
Allah izin verirse yazılımlar,
Onun için Necdet abi bölge sorumluları yok arkadaşlar. Yani herkes birbirini tanıyor.
herkes kendi bölge sorumlusu abi.
Beni tanıyan bana ulaşsın. Öbürünü tanıyan ona ulaşsın. Necdet abi de telefon numaranı versen abi.
Doğancım kolay gelsin.
Telefon numaranı verir misin abi?
0539 871 66 66 Yozgat.
Bir daha alalım.
0539 871 66 66.
Ben şeyin altına da bırakacağım. Yazılmak isteyen arkadaşlar.
Prestij Kupası'na yazılmak isteyen arkadaşları bekliyoruz.
Gerçekten büyük, evet burada.
Ayrıca Nisan'ın işte 16'sı ya da 20'sinde planlıyoruz. Hem bu tesisimizin biraz daha o zamana kadar bitmiş olacak. Tesisimizin açılışını ayrıca Büyük Türkiye Prestij Kupamızın da törenini Burada yapacağız.
Burada yapacağız değil mi töreni?
Açık havada burada yapacağız.
İnşallah. Başkanımız da gelecek.
Bütün gönül dostlarını, camiamızı bekliyoruz abi.
İnşallah abim benim.
Ha, getirmiş adam süsleyecek demek ki, koymuş buraları, şunları göster. Bunları koymuş, süsleyecek demek ki.
Evet.
Bak ne güzel. Çimlendirecek, nemlendirecek, güzel olacak. Mesela böyle yapmış.
Evet. Herkes istediğini yapabilir çevresinde.
Tabii abi mesela bu arkadaşımız da böyle yapmış.
Boztakkallar.
Bozkirli takkallar güzelmiş.
Evet arkadaşlar.
Şuradan bakalım.
Çakmaklar da güzel bak.
Şöyle güzelmiş.
Kirli. Bu da paçasız arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şöyle arkadaşımız galiba renk besliyor burası.
O değişik kuş besliyor demek ki. Kolay gelsin, bereketli olsun.
Allah razı olsun abi.
Bu ne kuşu kardeşim?
Bunlar filo elvan kuşlar abi.
Evet. Güle güle besle.
Allah razı olsun abi.
Kolay gelsin, bereketli olsun. Bak mesela ailemiz geldi çocuğuyla mesela.
Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi tabii aileler de geliyor. Burayı ziyaret ediyor. Güzel bir ortam. Necdet abi gerçekten bu işe büyük gönülle hizmet ediyor. Güzel yerlere getirmeye çalışıyor. Burada takdir etmek lazım Necdet abimizi. Şöyle beyaz tepelilerimiz de var.
Bunlar da değişik kuşlar. Farklı farklı. Bunlar da ayrı bir ırk demek ki kardeşimiz de farklı farklı kuş besliyor.
Baksana ya.
Baksana.
Bildiğin tavuk kadar.
Hı.
Evet, burada da sarılar var. Burada da galiba posta var. Güzel, herkesi barındırıyor burası işte.
Abi işte dediğim gibi 70 tane kümes var.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Merhaba abi, kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Nasılsın, iyi misin abicim? Nasıl kuşlarda hastalık hastalık yok?
Şükür yok. Benim kuşlar yok.
İyi inşallah.
Ben bakarım,
Sen buraya tel çekmişsin, nazardan korumuşsun kuşlar.
Evet.
Tamam.
İyi olmuş.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
Başkanımın sayesinde.
Sağ olun, sağ olun.
Evet arkadaşlar, bunlar da farklı bir renk. Gördüğünüz gibi 25-30 kişi orada bir kuş uçuruyorlar.
Ve kuşu izliyorlar. Bundan daha büyük bir zevk yok.
Ya tabii mesela eşiyle gelmiş, eşiyle gelmiş, çocuklarıyla gelmiş.
Necdet abi, burada söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Ne güzel onlar orada oturuyorlar. Çocukları bak.
Şöyle geleyim ben. Şöyle.
Eşleri çocukları gelmişler. Onlar orada keyif yapıyorlar. Aileyle beraber. Kendisi de kuşlarını yemliyor. Kuşlarına bakıyor. Stresini atıyor. Evde kavga dövüş olmuyor abi.
Değil mi? Gel böyle bu kuşların önüne.
Tabii. Yani evde kavga dövüş olmuyor. Onun için herkese tavsiye ederim. Yani tamam çok uçum için profesyonel bir yer değil. Yani uçum.
Ama gelir bir iki saatini de bu kuşlara burada verebilir yani.
Abi her şeyi stresini, sıkıntısını atacak burada abi. Uçmayan, binalarda besleyen, teraslarda besleyen, sorun sıkıntı yaşayanların için en ideal yer abi. En ideal yer.
Evet. Necdet abi, var mı söylemek istediğin bir şey?
Var camiamıza buradan canı gönülden tebrik ediyorum. Herkese başarılar diliyorum. 2025 sezonu inşallah herkese hayırlı uğurlu olur diyorum. Hayırlı olmasına göre en sonda noktayı şöyle söyleyeyim. Büyük Türkiye Prestij Kupam'ın yazılımları devam ediyor. Herkes bir şekilde bana ulaşıp yazılabilirler.
Evet.
Kuşlarına marka değeri katmak istiyorlarsa, kuşlarına değerlerine değer katmak istiyorsa, kuşlarını uçurup da maddi ve manevi ondan sonra bir katkılar olmak istiyorlarsa Necdet Yıldırım'ı bulacaklar, onlara yazılacaklar. Biz de geleceğiz. Canı gönülden kuşlarımızı puanlayıp iyiyse onları dünyaya tanıtacağız.
Evet.
Reklam yüzümüz çok iyi bizim.
Aynen.
Ayrıca Nisan'ın 20'sinde ya da 16'sı ya da 20'si iklime bakın, hava şartlarına bakacağız. Büyük Türkiye Prestij Kupamızın kupa töreni ve tesisimizin de Kuşevi Parkı'nda açılışını Allah izin verirse Mansur Başkan'la yapacağız.
İnşallah abi. Biz de Necdet abinin olduğu kupada VIP'yiz. İlk üçe de çeyrek altın Mehmet Olcar Şampiyonlar Ligi olarak.
Allah razı olsun. Ah Mehmet Hoca'ya buradan da teşekkür ediyorum. Destek olan herkese Allah razı olsun.
Ha, ilk üçe girene evet anında çeyrek altınlarını vereceğiz.
İlk üçe de Mehmet Hoca'ya da 3 tane çeyrek verdi. Teşekkür ediyorum kendisine.
Necdet abi bizim için değerli bir abidir. Bu camiada sevilen bir abimizdir. Abi röportaj için teşekkür ederim.
Sağ olun. Her zaman kapımız açık.
Abim de kameramanlık yaptı bize.
O da bizim sosyal medya, parkımızın sosyal medya uzmanıdır.
Sağ olsun, var olsun.
Sosyal medya uzmanıdır parkımızın.
Evet.
Buradaki bütün paylaşımlarını, işte çekimlerini falan hepsini kardeşimiz yapıyor. Kendisine de teşekkür ediyorum.
Evet.
Rica ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Sağ olun, sağ olun. Bir tane beyaz mı uçurdunuz şu an?
Ya onlar yavru arada uçuyor böyle.
Bir tane beyazımız var havada.
Vakit geç.
Bak.
Gördüğünüz gibi törenden çıktık, buraya geldik. Yani
Abi size bir kafes göstereyim. Kuşçu dediğim böyle tertemiz, güzel.
tamam abi, göster bize.
Evet, onlara ayrı bak. Onlara ayrı bir şey yapmak lazım.
Yani
Herkes örnek olsun.
örnek bir kuşçu abimizin kafesini gösterelim.
Ha az önce abiyle geldik işte, burası değil mi?
Gel abi.
Dur.
Bereket olsun can. Maşallah.
Abimizin kafesi. Bak abi pırıl pırıl, tertemiz.
Evet. Altına gazete konmuş.
Doğan değil mi?
Doğan abi, evet.
Ha, Doğan abi aynen.
Pırıl pırıl.
Herkesten böyle performans bekliyoruz.
Diğer kafes sahiplerine de örnek
Evet. Çok pis olanları atın gitsin abi. Parası önemli değil.
Evet.
Kümeslere bakmayanları atalım gitsin.
Evet arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Necdet abimin dediği gibi kaliteli bir kuş besliyorsanız sergileyin.
Heh, biz de puanlayalım. Değerine değer katalım. Marka değeri yaratalım.
Aynen öyle.
Marka değeri yaratalım.
Bizim de kupamızda zaten biliyorsunuz Mehmet Hoca Şampiyonlar Ligi devam ediyor. Bizde erkek kategorisi. Bütün Türkiye'deki herkesi bu kupalara bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.